Merhaba, serimizin üçüncü videosunda ben günlük hayatta da kullanılan hidrolik kaldıraçlardan bir örnek çözmek istedim ki böylelikle teorik bilgi az da olsa pratik bilgiyle pekişebilsin. Soru çok basit ve birazcık kısa sürecek. Dediğim gibi tek amacım biraz da olsa pratik bilgiyi kullanabilmek veya nerede kullanıldığını görebilmek. Soruya bakarsak eğer, soruda bize bir hidrolik kaldıraç verilmiş. Küçük olan piston diyelim. Piston tarafında çap on santimetre verilmiş ve burada yirmi beş kilogramlık bir kütle konulmuş. yirmi beş kilogramlık kütle ile ise iki bin beş yüz kilogramlık, yani hidrolik kaldıracın sağ tarafında geniş olan haznede iki buçuk tonluk bir yükün kaldırılması isteniyor. Bunun kaldırılabilmesi için çapın ne kadar olduğunu soruyor soru bize. Burada basınçlara bakarsak eğer hidrolik kaldıracın her iki ucu da atmosfer basıncına açılıyor. Yani P bir ile P iki birbirine eşit olacak ve bunlar da yine P atmosfere, P A T M'ye eşit olacak. P bir eşittir P iki denklemi için kuvvet cinsinden yazacak olursak bunları F bir bölü A bir eşittir F iki bölü A iki olur. Birinci tarafta kuvvetimiz kütlenin ağırlığı. Yine ikinci tarafta da tabii ki kuvvetimiz kütlenin ağırlığı olacağı için sol tarafta yirmi beş kilogram çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare, sağ tarafta da iki bin beş yüz kilogram çarpı dokuz virgül bir metre bölü saniye kare olacak. Alanlara gelirsek de piston kapak çapından biz alanı bulabiliriz. Bu da pi d kare bölü dört formülünden pi çarpı d yerine sıfır virgül bir metre yazarsak, ki metre cinsinden yazmamız lazım. Çünkü yer çekimi ivmesi metre bölü saniye kare cinsinden. Pi çarpı sıfır virgül bir metre kare bölü dört yazarsak, diğer çap içinde D iki yazdığımızda gerekli sadeleştirmeler uygulandığında D iki çapımız bir metre olarak ortaya çıkar. Dediğim gibi kısa bir soruydu. Sadece teorik bilginin pratikteki bir kullanım alanını göstermek için yaptım. Sorudaki tek olay atmosfere açılan basınçların iki tarafında, yani birbirine basınçların eşit olması gerekliliğiydi. Onun dışında soru gayet kısa ve öz. Dördüncü videoda görüşene kadar hoşça kalın.